bin dokuz yüz doksan bire hoş geldiniz. Bir numaranın yılbaşı özel programında üçüncü kez sizinle birlikte olmak benim için gerçekten büyük bir şeref. Sene boyunca bana gösterdiğiniz ilgiyi hak etmek için ben de size bu akşam bu senenin en güzel şarkılarını, sene boyunca yaptığım röportajları, önemli müzik haberlerini ve bin dokuz yüz doksanın en güzel kliplerini içeren süper bir program hazırladım.
Baksanıza, yılbaşında gecenin bir saatinde buradayız. Aslına bakarsanız Hakan Tomar'ın da söyleyeceği birçok şey var ama Halit Kıvanç sendromuna girdiğim için ben bir ben çekiyorum mikrofonu, bir Hakan Tomar çekiyor, bir ben çekiyorum, bir o çekiyor.
Efendim böyle dört nala doğru yeni bir yıla doğru giderken koşar adımlarla yanımda çok sevdiğim iki e, değil bir e, arkadaşım var.
Kalbimi seve seve sana veririm. Acıtma yeter ki ölebilirim. Öp desen öperim o dudağından. Yanarım ama güzelleşirim.
doksan yedinin iyi parçalarından bir tanesi var. Sen söyle istersen.
Ben daha haşır neşirim değil mi?
Evet, hatta rekor bile kırmışsın duydu okuduğumuz kadarıyla.
iki yüzüncü programımızı yaptık yani. Şimdi Asya'dan geliyor ama Burçin'e zorla anons ettireceğim. Ne diyecek Burçin?
Ne diyecek? Ya diyecek değil mi? Asya, Asya beni
Bütün ekibimi kutluyorum aslında.
Hı hı.
Ee, nice mutlu yıllar diliyorum şimdiden. İnşallah önümüzdeki sezonda her zaman olduğu gibi yine başarılı geçer.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsem dolar gözlerim.
Millennium Countdown devam ediyor. En güzel yüz tane şarkıyı seçiyoruz. Yepyeni bir yüz yıla girerken yükselmeye de devam ediyoruz biliyorsunuz.
iki bin sekizden iki bin dokuza geçerken Number One T V ekranları başında olan herkese teşekkürler. Bizi tercih ettiğiniz için ne desek az, sağ olun, var olun.
Bu yeni yıla geçiş öncesinde bu geride bıraktığımız iki bin on üç nasıl geçti senin için? Kısaca özetlesen.
E, müzik anlamında aslında benim e, Aşktan Ötesi'yle daha çok bilindiğim bir yıldı. Çünkü Aşktan Ötesi diğer şarkılarıma oranla daha çok kitlelere ulaştı ve bu da benim için çok güzeldi.
Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Benim adım korken, senin adın buz mu? Söyle erimez mi?
Geldik koca bir yılın sonuna. E, müzik dünyasında epey heyecanlı geçen bin dokuz yüz doksan, bakalım önümüzdeki sene ne tarz olaylara yön verecek. Fakat ben bu senenin en güzel klipini size yılbaşı hediyesi olarak bu çok özel programın en sonuna sakladım.
Oluyor ve biraz sonra yeni bir bin yıla gireceğiz.
Şimdi de başarı.
Sihirbazsın, İnanılmaz. Sen her şeyi yaparsın. Sen her şeyi yaparsın.
iki bin on bire çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Güzel bir mesaj bekliyorum.
Ha, en başta sağlık olsun.
Hı hı.
Ee, her şeyin başı sağlık. Ee, kavgasız, gürültüsüz, mutluluk dolu, huzur dolu, başarı dolu, şans dolu bir yıl olur inşallah herkes için.
Hepimiz için.
Millennium Countdown devam ediyor. Yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Nefis bir liste, nefis bir parti. iki bin yılına giriş için her şey şu anda e, yerli yerinde gidiyor. Yani çok da güzel zamanında gidiyoruz.
Bazen bize hayat acı verebilir, mucize yerine her şey elden gidebilir. Küsüp kapanıp ağlar yürek, sabretmeyi bilmek gerek. Kalbinde olsun görünmeyen melek.
Millennium Countdown devam ediyor ve yirmi numarada One gelecek ekranlarınıza Metallica'dan ve on dokuz numarada Yunus.
Söyle.
<laughs>
Bak, Tamam, ben size Money for Nothing.
Ah, bana ah çektirme aşk ah, eline düştüm elimle ah, nasıl güzelsin öyle ah, asılı kaldım sende.